Okuldan sonra okuyamadı ve İstanbul'a göç etti. Bir saz evinde ve konfeksiyon atölyelerinde çalıştı. Gazino ve düğün salonlarında çalışmaya başladıktan sonra saçlarının uzun ve kıvırcık olmasından dolayı Kıvırcık Ali diye anılmaya başlandı. bin dokuz yüz seksen sekizde Şadıman Hanım'la evlendi. Çiftin Eren ve Ecemgül adlarında iki çocuğu oldu. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında üç albüm yaptı ama maddi imkansızlıklardan dolayı bu albümleri piyasaya sürülemedi. bin dokuz yüz doksan beşte İbrahim Akkaya ve Mustafa Yılmaz'la birlikte grup turnaları kurdu. bin dokuz yüz doksan altıda Türkülerden Türkülere Yol Eyledik adlı albümle profesyonelliğe adım attı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk solo albümü Gül Tükendi, Ben Tükendim piyasaya çıktı. Sanatçının müzik serüveni Isırgan Otu, Üçüncü Gurbet, Geriye Dönün Seneler ve Hepimize Yeter Dünya albümleriyle devam etti. Ve Kıvırcık Ali'nin kırk iki yıllık yaşamı bu sabaha karşı geçirdiği bir trafik kazasıyla son buldu.
Peki özellikle gençlik yıllarında etkilendiğin ozanlar kimler? Bu Anadolu'nun geleneksel kültürünü bugünlere taşıyan pek çok ozanımız var. Sen de muhakkak onlardan bir kısmını dinlemişsindir. Hatta ben de yapıyordum aynı şekilde. Sazımı onların sazının akorduna getirip teybin başında oturup saatlerce çalıyordum. O örnek aldığın ozanlar, halk müziği sanatçıları kimlerdi?
Muhlis Akarsu, Abdullah Papur, Ali Kızıltuğ, Alekber Çiçek, Musa Eroğlu, Arif Sağ, Sebahat Akkiraz. Ee, Sebahat Akkiraz'ın e, ilk dönemleriydi, e, o yeni dönemleriydi e, sevgili hocamızın. Onun dışında e, başka böyle hani Rıza Arslandoğan mesela o dönemlerde dinlediğim e, sanatçılardan. Ali Çınar vardı, Mehmet Çınarlar vardı. Mesela Bir Taş Attım Bahçenizde Fişne'yi ben Mehmet Çınar'ın albümünden dinlemiştim.
Peki İstanbul'a gelmeye nasıl karar verdin? Seni kim bu işe teşvik etti?
Yine işte karlı kışlı bir gündü. Ee, işte sazımızı taktık dalımıza derler yani.
E nasıl karar verdin?
Ona abim karar verdi, ben değil. Ee, abim inanıyordu bana, en büyük abim Sadık abim. Dedi ki oğlum dedi, biz buralarda hani çürüdük. Yani herhangi bir şeye sahip olamadık. Bari dedi ben seni götüreyim çünkü ben sende bu işi görüyorum dedi. O aşk var senin içerisinde dedi. Ee, söylediği zaman da ben mesela çok mutlu olmuştum. Çok sevinmiştim. Hiç e, olmayacak bir şeydi. Çünkü e, ya da olma olasılığı çok düşük bir şeydi. Benim İstanbul'a gelip işte artık o İstanbul'da kalıp bu anlamda bir yol kat edeceğim. E, seksen üçün böyle ilk aylarıydı.
Kar, kış yine aynı saz almaya nasıl gittiksek işte aradan üç dört yıl sonra e, o şekilde işte Turhal'a bindik. E, mesela hayatımda ilk defa uzun yol otobüs, yol, yani üçün yolla gittim otobüsle. Mesela hiç unutmuyorum yine o otobüsün o camları böyle ovaldı. Üstteki camları. İşte yağmur yağıyor falan, hani işte o yağmur damlaların o şeylere, camlara düşmesi. Sen şimdi acayip hayaller içerisindesin. O yol işte e, şey mola verdiğimiz yerler ilk defa hayatımda gördüm. Şimdi ben e, on beş yaşıma kadar en uzak gördüğüm yer Tokat, Turhal, Amasya, Erbaa'ydı. Onun dışında hiçbir yeri görmemiştim. E, ve İstanbul'a mesela geldik. İstanbul'da e, yine bana en enteresan gelen şeylerden biri bu eski Anadolu e, otogarının orada bir burnu şey minibüsler vardı. <laughs> Şöyle sivri. Onlara binip e, direkt şeye gitmiştik. Bağcılar Çiftlik'te e, Yavuz Mahallesi'nde yine bana sazı ilk öğreten Mahmut amcalara gittik.
Albüm yapma projesi daha o yıllarda aklında vardı ama ne zaman hayata geçti? Yani veya nasıl bu çalışmalar başladı? Biraz da ondan müzikal boyuta çekelim işi.
Evet. E, işte ondan sonra yani İstanbul'a geldik Mahmut amcalardan sonra hemen e, dönüyorum. Kasımpaşa'da Güngör Saz Evi vardı, bilirsin belki. Hüseyin amca ve Ahmet abi. Onların abimin asker arkadaşıydı. Orada ben bir buçuk yıl saz yapım atölyesinde çalıştım. O dönemlerde yine işte Beyoğlu'nda e, pavyonlarda bağlama çalıyordum sabahlara kadar. Sabah gidip tekrar e, iş, dükkanı açıyordum. Vesaire derken işte düğün salonları, gazinolar, müzikoller, askerlik. Askerliğin arkasından e, doksan dörtte grup turnaları kurduk.
O zamanlar tanıştık galiba. Bay, Bayar Şahin'in stüdyosunda hatırlarsan, evet.
Evet, orada ilk tanışmamız e, orada oldu hocam. E, yani zaten eserlerinizden dolayı ben mesela sizi e, gıyaben tanıyordum. E, Ali Haydar Artemis'i. E, neticede hoca olarak da etrafındaki e, bir sürü e, arkadaşlarımın e, isminizden e, söylendiğini duyuyordum. E, ve mesela o dönemde yine mesela çokça isminden bahsedilen çok değerli hocalarımız vardı. Ben mesela bunlarla tanışmanın heyecanı bende bir başka oluyordu. Çünkü neticede piyasada isim yapmış çok önemli değerler, çok önemli hocalar. E, doğru, e, grup turnuların hazırlıklarını biz orada yapmıştık. E, bunun yanı sıra işte grup turnalarla başladık. İki tane albüm doksan sekize kadar. E, türküler kimliğimiz ve türkülerden türkülere yol eyledik. Ama bu süreçte de ben habire gece gündüz öyle barda, pavyonda, kazinoda çalıştıklarımı biriktiriyordum. Götürüp stüdyoya yatırıyordum. Sonra bir albüm bitiyordu, tamam mı dedi.
E, Unkapan'da çok, hani bir sürü firmayı tanıyorum, tanıyordum ama diyorum ki abi hani ben bir çalıştım hani bir dinleyeyim falan. Yani boş verdiler ya sen saz çalmaya devam et hani. Onlar da inanmıyordu neticede ama ben e, tıpkı abimin bana inandığı gibi ben de kendim inanıyordum ki seksen üçte e, bir de e, amatör ses yarışmasına katılmıştım. Tepe başında. Orada da aşıklama dalında birinci olmuştum. E, oradan da bir şey çıkmadı ve orada İbrahim Yılmaz'ı tanıdım. İber Müziğin sahibi ilk yani tanıdığım insan müzik camiasında ya da işte plakçılar çarşısında. O zaman İbrahim abi de firma sahibi değildi neticede, e, idari bölümde çalışıyordu. E, o gün bugündür İbrahim abi de mesela bana çok inanmıştır. Ali dedi ben ümit ediyorum ve gerçekten inanıyorum. Senin geleceğin çok parlak ve iyi bir müzisyen, iyi bir sanatçı olacaksın inşallah diyordu ki e, dönem dönem İbrahim abi de e, bizim o en son benim yaptığım yine çıkaramadığım bir albümde İbrahim abi bana çek vermişti. altı bin liralık stüdyoya vereyim diye. Ben de böyle kazandığımı götürüp götürüp İbrahim abiye veriyordum ki hani çekim parası biriksin diye. Mesela o zaman e, para yetmemiş, İbrahim abi evden müzik setini ve televizyonunu satmış. Çeki ödemiş. Mesela ben bunlardan çok çok sonra haberim oldu. Hani kısmettir ya, bu kadar uğraş, bu kadar çabadan sonra işte İbrahim Yılmaz ve Erdal Yılmaz birlikte İber Müziği kurdular. Ben orada rock, mas müzikte işte sözleşme yaptılar bana, beş yıl dört yıl onları beklettiler. Yani dört tane albüm benim yapıldığı gibi çöpe gitti. Yani emekler çöpe gitti. E, neticede ama dedim ben yine yılmadım. Ya bu, bu, bu işte bir hayır vardır dedim. Bazen de diyorum ki e, hani bu doksan dokuz sürecinden önce iyi ki diyorum işte ben doksan beşte albüm çıkarmamışım. İyi ki doksanda çıkarmamışım. İyi ki işte doksan sekizde çıkarmamışım. Yani grup turnuvalarda e, hesaba katarak grup turnuvalarda ben belki de olgunlaştım, piştim orada birlikte. E, ayaklarımın üstüne basabilen bir adam oldum. En azından müzisyen oldum. Ne yaptığımı e, ya da ne yaptığımın farkında olan bir adam oldum. Ki e, kısmet doksan dokuzdaymış. Gül tükendi, ben tükendim. İber Müzik'te çıkardık o albümü. Yine bak düşün. E, hep benim arkamda olan, bana inanan bir e, insanın e, firma açması ve benim o kadar süreçten sonra o firmada albümümün çıkması ve orada firmayla birlikte büyümemiz benim için ayrı bir mutluluk.
Dertlerimi yaza yaza el tükendi, ben tükendim. Yıllar yılı vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim oy. Oy, oy, tel tükendi, ben tükendim oy. Dertli dertli vurdum saza, tel tükendi, ben tükendim. Oy, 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 tel tükendi, ben tükendim oy, oy. Kapıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu hale. Kapıldım bir boş hayale, sevmekten düştüm bu hale. Bahçamda menevşelale, gül tükendi, ben tükendim. Gül tükendi, ben tükendim. Oy, oy, gül tükendi, ben tükendim oy. Oy, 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 gül tükendi, ben tükendim oy. Geçiyor benim de çağım, ne evim var ne ocağım. Dünyada tutunacağım dal tükendi, ben tükendim. Oy, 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 dal tükendi, ben tükendim oy oy. Dünyada tutunacağım dal tükendi, ben tükendim oy. Oy, oy, dal tükendi, ben tükendim oy oy. Ersinim arıldım gayrı, arıldım duruldum gayrı. Ersinim arıldım gayrı, yaşlandım yoruldum gayrı. Cihana darıldım gayrı, yol tükendi ben tükendim. Yol tükendi ben tükendim. Oy, oy, yol tükendi ben tükendim oy oy. Oy, oy, yol tükendi ben tükendim oy oy.
Kıvırcık Ali'nin seslendirdiği Gül Tükendi isimli eserin ardından Anadolu'nun yedi renginde yine Kıvırcık Ali ile olan sohbetimize devam ediyoruz. Peki bu Gül Tükendi Ben Tükendim adlı eserin içerisinde halkın kendinden bulduğu şey neydi? Neden bu kadar bunu içselleştirdiler, benimsediler, birdenbire bu kadar sahiplendiler? Bu konudaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Bunun için de bence hani böyle bir yorgunluk, bitkinlik insanların hani var bu. Bir de öbür tarafta da bir isyan var yani. İşte bahçemde lale, menekşe lale, gül tükendi, ben tükendim diyor. Dünyada tutunacağım dal tükendi, ben tükendim. Şimdi yani tutunacağın dal tükendiyse hani zaten orada başka tutunacak dal arıyorsun. Yani zaten mücadele arkasından mücadele yapmıyorsan dal tükenmiş, sen de tükenmişsindir ama sen tükenmemek için isyan ediyorsun bu sefer.
Evet. Şimdi o, o yıllarda sana yöneltilen eleştirilerin bir kısmını ben de takip ediyordum, biliyordum. Benim de kendi şeyimde, branşımda eleştirilerim muhakkak var ama olumlu, birbirimizi düzeltecek, doğru yola iletecek şeyleri dikkate alıyoruz. Şimdi arabesk müziğin toplumun genelinde ne yazık ki şöyle bir özelliği var. Olumsuzlukların tespitini muhakkak yapıyor. Onların olumlu hale gelmesi için gereken alternatif önerileri, çözüm önerilerini topluma sunmuyor.
Ama senin yaptığın müzik halk müziği temelli olduğu için ondan sonraki albümlerinde ve eserlerinde işte bu yanını da ortaya çıkararak o olumlu alternatifleri yine bizim kendi hayatımızın içinden bulmamız gerektiğini söylediğinden dolayı o kadar o arabesk form içerisinde değerlendirilmemesi gerekiyor.
Kesinlikle. Ben e, şunu zaten söyledim. Hatta bazı programlarda ya da işte, işte eleştirmenlerin olduğu ya da bizim kendi camiamızdaki e, hani bu işi bilen bilmeyen herkes biliyorsun bazen böyle eleştirir sırf laf olsun diye. Ya işte Gül Tükendi gibi bir eser daha bulacak mısın? Dedim ki ben üreten bir adamım. Şimdi Gül Tükendi gibi bir eser daha bulunabilir mi? Hayır, bulunamaz. Çünkü o kendi içerisinde çok özel bir türküdür. Yani Odam Kireç Tutmuyor gibi bir türkü daha çıktı mı? Hani Odam Kireç Tutmuyor onun yan yana hani mukayese etmek istemiyorum ama şimdi her türkü kendi döneminde kendini ortaya çıkarmıştı. Bir de her dönem farklı türküler, farklı insanlar, farklı politikacılar yaratır. Evet. Farklı sanatçılar yaratır.
Evet, bizleri Anadolu'nun yedi rengi olarak stüdyonda ağırladığın, konuk ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, güzel Anadolu'muzun renkleri arasına beni de aldığın için ben sana teşekkür ederim hocam. Ee, bu benim için onurdur. Yani sizlerin e, programın içerisinde de söyledim zaten. Ee, siz akademisyen çok değerli hocalarımızın bizim gibi gerçekten e, çekirdekten yetişmiş, daha doğrusu alaylı e, ama e, bir bu kadar da e, işte türkülere, hayata karşı duyarlı insanlara değer vermeniz bizim için çok çok önemli, çok çok değerli. İşte dedim ya, o yedi rengin arasında yer almak da benim için ayrı bir onur. Teşekkür ederim.
Evet, o